Öğrenciler, öğretmenler ve veliler. Nitelikli bir eğitim istiyorsak bu üç bileşenin sorunları bir arada düşünülmek durumunda. Öğretmenlerimizin çok ciddi sorunları var. Bunları dillendireceğiz. Öğrencilerimizin az önce ifade edildiği biçimiyle açlık ve yoksullukla karşı karşıya kalma gibi büyük sorunları var. Bunu dillendirmeden edemeyeceğiz. Çünkü sınıfa aç ve yeterince beslenememiş çocuğun gelmesi ve yeterli suya, temiz suya erişememiş çocuğun olması, barınamayan çocuğun olması o eğitimden nitelikli sonuçlar üret, ürettiremez. Yani bu mümkün olmaz. Veliler, velilerimiz biz eğitimin bir parçası. sekiz milyona yakın işsiz velinin önemli bir kısmı bizim üyeler, e, e, okulumuzun velileri. on milyona yakın sosyal yardımlarla yaşamını sürdürmek zorunda kalan e, yurttaşların önemli bir kısmı bizim aynı zamanda velilerimiz. Yine bir yandan asgari ücrete mahkum bir hayat sürdüren velilerin önemli bir kısmı bizim e, velilerimiz. Şimdi buradan baktığımızda demek ki nitelikli bir hizmet üretmek de öğretmen son derece önemli. Ama çocuk açsa siz o eğitimde istediğiniz kadar nitelikli eğitim üretin. O evin içinde yoksulluk, sefalet ve esaretin izleri varsa şayet, o çocuk şiddet görüyorsa evin içerisinde siz o hizmeti istediğiniz kadar nitelikli öğretmen olsun üretemezsiniz. Yani bu üç bileşenin hayatları birbirlerine o kadar bağlı ki. O zaman eğitim alanından söz ettiğimizde biz büyük bir toplumsal alandan söz ediyoruz. on sekiz milyona yakın öğrenci, üniversite öğrencileri de dahil ettiğimizde sekiz milyon ciddi bir genç ve çocuk kitlesiyle karşı karşıyayız. Anne babaları, dedeleri, neneleri, dayıları, halaları da dahil ettiğimizde tüm nüfusa seslenen bir süreçle karşı karşıyayız. Az önce sunumdan çok güzel söylediler. Çocuklarımızın gerçekten okuma, yazma, konuşma yeterliliklerini geliştiremiyoruz. Çocuklarımız evlerine gittiğinde birkaç şairden dizelerle konuşmaya başladığında, birkaç romandan çıkmış o güzel cümleleri annesiyle ve babasıyla paylaş, paylaştığında, okuldaki özel bir olayı evin içinde etraflıca anlattığında, okulumuzun etkisinin dalga dalga titreşimler yoluyla evinin evin içine kadar gittiğini ve evin demokratikleştirilmesine katkıda bulunduğunu görüyoruz. Bu aynı zamanda sokağın demokratikleştirilmesi demek, bu aynı zamanda Türkiye toplumunun demokratikleştirilmesi demek. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ikinci yüzyıl tartışmasını çok anlamlı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Şimdi de biz Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında eğitimi konuşuyoruz. Çünkü yirmi birinci yüzyıla girdik, sağ otoriter, popülist, ataerkil bir iktidarla karşı karşıya kaldık. Çeyrek yüzyılımıza neredeyse el koydular.
Türkiye toplumu yapabilirliklerinden hızlıca uzaklaştırıldı. Hem neoliberalizmin hem muhafazakarlığın, aynı zamanda da ataerkil, patriarkal bir düzenin parçası haline getirildi ve gerçekten yapabileceği çok şey varken bunları yapamaz duruma geldi. Toplumsal bedenimiz böyle olması gerekirken küçüldü, küçüldü, küçüldü. Şimdi yeniden onu açmak ve büyütmenin zamanı. O yüzden ikinci yüzyılda, üstelik cümlenin devamı da çok güzeldi, Cumhuriyeti kurduk, sıra demokraside. Evet, tarihin birçok döneminde demokrasiyi yeterince özümseyemedik. Demokratik bir ev ortamı, demokratik kentler, demokratik okullar, demokratik üniversiteler yaşatamadık. Olmadı. Şu anda üniversitelerimiz o kadar sessiz ki. Toplumsal sorunlar çok az sayıda akademisyenimizin dışında neredeyse işsizlik, yoksulluk, güvencesizlik, ayrımcılık, ekolojik yıkım, talan, kadın şiddeti, bütün bunlar o kadar az konuşulur hale geldi ki. Evet, dün yirmi beş Kasım'dı ve dün Adana'da kadınlar müthiş bir çalışma yürüttüler arkadaşlarım. Belki aylardır, haftalardır yan yana gelmişlerdi. Kadın dayanışmasını örmüşlerdi ve Türkiye'de kadınların ekonomik ve demokratik haklarını büyütmek ve geliştirmek, kadına yönelik şiddeti uluslararası düzeyde önlemek üzerine, geriletmek üzerine bir mücadeleyi Ankara'nın, Adana'nın sokaklarında yürüyerek, yüksek sesle isyanlarını dile getirerek, parka kadar gelerek ve orada da aynı zamanda sözünü söyleyerek Adana'da düşünsel olarak yer kapladılar. Aynı zamanda fiziki olarak da bir yer kapladılar. Yapmak zorunda değildi arkadaşlarım. Ya bu, bu böyle bir etkinliği yapmak zorunda değillerdi. Ama Adana'ya kendi parklarını ortaya koydular. Çünkü kadın cinayetlerini önleyeceğiz platformunun verilerine göre Ekim ayı içerisinde otuz dört kadın yakınındaki erkekler tarafından öldürülmüş. yirmi altı kadının da şüpheli ölümü söz konusu. Neden ölüyor kadınlar Türkiye'de? Bunun, bu şiddetin nedeni nedir? Bunun kökenleri nedir diye sormak durumundayız. Herkesi birbiriyle yarıştıran, eşitsizlikler üreten, ağır yükler veren, ayrımlar üreten bir kapitalist sistem ve onun geleneksel muhafazakar değerleriyle perçinlenmiş bir alandan kadını ilk fırsatta çok rahat bir biçimde, başka biçimde çözme imkanı varken sorunları şiddetle yok etmeye yönelmenin kendisini neden tercih eder erkek? Neden o kadın konuşarak, barışı tesis ederek bir arada şiddeti ortadan kaldıramazlar? Bu nedenle bunların kökenlerini çok iyi biçimde irdelemeliyiz arkadaşlarım. Ölen kadınlar ve öldüren erkekler bizim öğrencilerimizdi bir dönem.
O sınıfın içerisinde toplumsal cinsiyet eşitliğini ve de eşitsizlikleri aynı zamanda konuşabilmiş olsaydık, orada kadını güçlendirip erkeğin de iktidardan bir miktar çekilmesini sağlayarak eşitlikçi bir toplum kurmanın imkanlarını ve olanaklarını tartışabilseydik bunu başarabilirdik. Ama İstanbul Sözleşmesi gibi devletlere kadına ve ev içindeki çocuğa yönelik şiddeti azaltmak için önemli yükümlülükler getiren bir sözleşmeden geri çekildiler arkadaşlarım bir gecede. Bir gecede devlet ben kadını ve çocuğu korumuyorum dedi şiddete karşı. Ben kendi mekanizmalarımı kuracağım dedi. Kurabildi mi? otuz dört kadın bugün. Dün hepsinin isimleri tek tek anıldı arkadaşlarım. Kaçtı olmadı, karşılaştı, kendini koruyamadı ve yaşama son verdi. Ve o çocuklar hem anasız hem babasız kaldılar. Bu şiddete son vermeliyiz. O yüzden gerçekten Kadın, e, Adana Kadın Platformu'nun üyelerine çok teşekkür ediyorum. Diliyorum önümüzdeki yıllarda o alanda üç yüz değil üç bin kadının olacağı günlerde biz bu şiddeti gerileteceğiz değerli arkadaşlarım.